Görmedim parayı. Ben I B A N'ını atarım adama da. Uzatma bak arabaya.
Lan kolay mı kolay mı kazanılıyor para? İ B A N'ını atarım demek ne?
Sen, sen bana şu an hırsız muamelesi mi yapıyorsun?
Hırsız demiyorum ama insanız. İhtiyacımız olabilir. Belki benden çekindin, o yüzden parayı aldın.
<laughs> Sen altı yıllık sevgilinin neyinden çekineceğim?
Ne bileyim o zaman, nerede para o zaman?
Sözlüyüz.
Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Özge ile bir tatile geldik. Size bunu anlatmaya çok vaktim yok, o yüzden hızlıca anlatmak istiyorum. Özge'ye bugün paramı sen çaldın şakası yapacağım. Özge şu an içeride hazırlanıyor havuza girmek için. Havuz öncesi ona çok güzel bir şaka yapacağım arkadaşlar. Özge her an gelebilir, o yüzden size olayı ben çok fazla anlatmak istemiyorum. Şu anda beni de burada dışarıda story çekiyor biliyor. Bu arada video başlamadan önce şu videoya bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki şakayı da sizin belirlemenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Dilerseniz şakamıza geçelim.
Ya ben bu kısmı beceremiyorum.
Ne oldu aşkım, yakamadın mı?
Ha yaktım şimdi.
Hı?
Yaktım şimdi.
Hep duman kokutacaksın ya.
<laughs> Şömine lan.
He? Ama baksana iğrenç kokuyor.
Şömine ya. Ay saçmalama. Çok tatlı kızım. Telefonumu ver.
Bu arada story çektim mi bugün?
Hı hı.
Şurada bir tane aslında ben video çeksem biliyor musun ya?
Şey. Ne videosu?
Sen beni çekebilir misin birazdan?
Çekerim.
Ben şimdi şey yapacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Paraları tutayım.
Hangi paralar?
Bendeki paralar var ya. Paraları tutayım bu şekilde.
Ha. Tamam.
Devamında ne yapayım?
Değişim yapabilirsin böyle.
Ha aynen, tam böyle iki bak, paraları şu şekilde tutacağım. Paraları böyle birbirine bir vuracağım. Ondan sonra ha, öbür video gelecek.
Tamam sonra öbür video gelir. Yine aynısını yaparız. Ha.
Öyle yapalım, tamam mı?
Şimdi mi çekelim? Gel.
Çekelim. Paraları nereye koyayım bu arada? Sen, senin çantada mı benim çantada mı?
Ben bilmiyorum ki.
Bende yok da senin çanta nerede? Senin çantaya baksana bir.
Benim çantayı.
Ben sana verdim ya az önce.
Yo.
Arabada verdim ya sana.
Parayı mı?
Evet.
Allah Allah.
Koydun ya çantana aşkım.
Benim çantam. Bir dakika bakayım bekle.
Allah Allah.
Sen bana vermedin ki. Belki arabaya koymuşsundur.
Nasıl vermedin Özge ya? Arabada yok para. Senin çantana attık ya az önce. Nerede para?
Ne parası?
Oğlum nereye koydun parayı lan? Bak benim çantamda yok. Senin çantana koyduk ya parayı.
Parayı ben görmedim ki.
Lan koyduk ya arabada. Nasıl görmedin?
Neyi koyduk?
Lan para koyduk ya.
Yoo. Ben görmedim parayı. Ne kadar vardı ki?
Ya. Özge şaka yapıyorsam Allah sırası. Çıkar hadi video çekek. Bak hava kararacak da.
Tam da para ne, ne kadardı ki?
Nereye git? Lan ne ne kadardı? yedi bin lira.
yedi bin lirayı ben görmedim ki.
Nasıl görmedin?
Ben hayatım boyunca yedi bin lirayı bir arada görmedim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Özge valla şaka yapıyorsan o işte bak şey yapar mısın?
Aşk, aşkım vallahi şaka yapmıyorum. Ben görmedim. Nerede sen nereye koydun?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen niye nakit çektin ki parayı öyle?
Ya hadi buranın ödemesini nasıl yapacaktık?
Ben para çektiğimden haberim yoktu ki.
Nasıl?
Görmedim ben parayı. Vallahi görmedim.
Allah kahretmesin.
Sen sen başka çantaya mı koydun?
Tam aldıysan çıkar mısın parayı?
Arabada mı?
Ben mi aldım?
Vallahi aşkım bak aldıysan çıkar mısın parayı? Kur'an çarpsın bak akşam adam gelecek. Para ödemesini yapacağız da sen ne diyorsun ya?
Rıdvan şu an ne yapıyorsun sen? Ben, ben mi çaldım?
Tam da nerede para? Ben seni şu çantana koydum.
Çaldım mı ben parayı? Parayı...
Ben ne bileyim çaldım mı aldım mı? Aldıysan da çaldıysan da ver diyorum, akşam ödeme yapacağız da.
Rıdvan ben almadım, çalmadım, hiçbir şey yapmadım. Sen şaka da yapmıyorum. Sen iyi misin? Sen ben parayı görmedim bile. Sen nereye koydun?
Oğlum vallahi delirtecek bu kız beni ya. Lan nerede para nerede ya?
Neyi deliriyorsun Rıdvan?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Akşam ne, neyle yapacağız ödemeyi? Niye sahip niye sahip çıkmıyorsun paraya?
Ya ben, ben görmedim parayı. Ben I B A N'ını atarım adama da uzatma bak arabaya.
Lan kolay mı kolay mı kazanılıyor para? İ B A N'ını atarım demek ne?
Tamam. Tamam zor kazanılıyor da parayı sen nereye koydun?
Tam ailene mi verdin? Ne yaptın?
Aileme niye paranı vereyim senin? Hani sen arabada çantana koydun ya, ne ara ben aileme götüreceğim?
Özge vallahi şakanın sırası değil bak. Yemin ediyorum şaka değil. Verir misin şu parayı?
Aşkım ne parası bir tanem?
Özge verir misin şu parayı?
Aşkım ne parası? Aşkım ne parası? Vallahi ben bir şey görmedim. Sen vermedin bana.
Özge vallahi sinirleniyorum bak. Çıkar şu parayı.
Sen bana şu an hırsız muamelesi mi yapıyorsun? Hırsız mıyım ben?
Hayır bak insanız tamam.
Hırsız mıyım ben?
Hayır hırsız hırsız demiyorum ama insanız. İhtiyacımız olabilir. Belki benden çekindin o yüzden parayı aldın.
<laughs> Sen altı yıllık sevgilisi neyinden çekineceğim?
Ne bileyim o zaman nerede para o zaman?
Sözlüyüz.
E sen almadın ben almadım ki cinler geldi akşama bahis mi yatıracak?
Aşk. Ya sen nereye koyduysan para oradadır. Ben bir şey yapmadım. Ya senin parana mı muhtacım ben? Ben ne bileyim senin paran nerede?
Bak vallahi sinirleniyorum. Tam çalmış da olabilirsin.
Kaç kere paranı çaldım ben senin ya? Kaç kere bir şey gördün?
Lan bir kere çaldın.
Neyi çaldım?
Kalbimi bir kere çaldın.
<laughs> Aşkım. Şaka yapma bana gel.
Vallahi Özge bek delirteceksin beni ya. Nerede oğlum bu para ya? Bekle arabaya bakıyorum.
Bak.
Lan yok yok nerede bu ya? Bu çantaya mı koydun? Nereye koydun ya? Özge sana diyorum bak niye, niye böyle rahatsın?
Aşk.
Oğlum akşam bak parayı vereceğiz, para yok ortada.
Ya tamam kartını atarız adamın. Sen çekmedin belki de sen.
İyi sen atarsın o zaman.
E...
Sen çaldıysan sen atarsın tamam.
<laughs> Ben çalmadım Rıdvan.
Özge tamam mı? Yarabbim ya Resulallah.
Rıdvan ben neyi çaldım? Ne diyorsun ya? Hiç mi güvenmiyorsun bana?
Tamam benlik sıkıntı yok, sen atarsın o zaman adam parası.
Niye ben atıyorum?
Sen çalacağım ben mi atacağım?
<laughs> Ben mi? Rıdvan kalbimi kırıyorsun. Olay ciddileşti bak.
Başlarım senin kalbine ya. Bana ne ya?
Olay deme öyle.
Hem paramı çalıyorsun.
Ya deme öyle. Olay ciddileşiyor. Bak cidden sinirleniyorum ben de. Rıdvan ben senin paranı ne yapacağım? Vallahi görmedim. Ya kendimi kötü...
Yalan hiç hoş bir şey değildir bak bu hayatta. Bunu hiçbir zaman unutma tamam mı?
Ya vallahi görmedim.
Yalan.
Almadım. Ya ben...
Tam I B A N'ımı atar mısın şimdi?
Tam at, tam atar mısın? Madem diyorsun ya ben atarım akşam I B A N adamı. Tamam benim I B A N'ımı atar mısın şu an para?
Seni niye atıyorum? Niye senin atıyorum?
Yok dedin ya da adam.
Ya senin paranı mı çaldım da ben sana paranı atıyorum? Ne yaptım ben senin paranı ya? Ben senin parana mı muhtacım? He? Senin parana mı muhtacım?
Tam uzatmıyorum ki mevzuyu. Diyorum ki sana parayı at bitsin olay.
Allah senin belanı. Abi var ya düşündürüyorsun biliyor musun? Diyorum ki ya Rabbim ben niye bu çocukla sözlendim? Ben bunu şu an düşünebiliyorum biliyor musun? Çünkü sen al parayı da
Paramı atar mısın? beş yüz lira fazla at yol parası.
araba kullanım bedeli mi alıyorsun? Bilseydim taksiyle gelirdim.
Ağlayıp zırlama her şeyi. Attın mı?
Atıyorum. Yarısını sonra atsam olur mu şu an?
Yarısını sonra mı atacaksın? Ya ben sana kurban olurum, gel buraya ya. Tamam gel, vallahi kurban olurum gel.
İstemiyorum bırak ya. Tamam at, ben, ben bulacağım.
Tamam atma atma tamam.
Yok işbirliğinden paramı isteyeceğim. Bırak yok. Yok bırak.
Gel tamam kurban oldum.
Bırak. Şey yapacağım, atacağım sana, bekle ben adamla konuşacağım.
O da şey diyeceğim sana ya. Şu kameranın kaydını kapatsana ya. <laughs> Şu, şu kaydı kapatıp gelsene. Ne oldu? Şaka.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Seni yalnız...
Biz niye YouTube şakalarına başladık? Ben sana <laughs> güvenemeyecek miyim ya?
Şimdi seni tatilde, seni tatilde şakasız bırakamazdım.
Nereye koydun?
Lan orada orada kayıt açık direkt git. Tripodun üzerinden kapat. <laughs> Tamam gel. Ver bir ke- Tamam gel bir kere sarılayım sana.
Kalk sen kapat.
Ben de şaka yapmak istedim.
Ne?
Arkadaşlar bu kıza da çok şaka yapınca ağlıyor, üzülüyorum ben ya. Ben ne yapacağım, bunu yapamıyorum ki.
Şu yüz ifademe bakın.
Günah ya bak.
Ben hırsız dedi. Ben hırsız mıyım arkadaş?
Kurban olurum ben sana. O zaman şöyle bir videomuza bir beş bin like bekliyoruz arkadaşlar. Sizi çok kocaman öpüyoruz.
Benim bu halime bile beş bin like atılır.
<laughs> Arkadaşlar bir sonraki şakayı da yorumda sizin belirlemenizi istiyorum. Hoşçakalın.